Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şok edici bir olaya rast geldim arkadaşlar. Şu an ee, ikinci videodan önce bayağı oyun oynadım şu an. Sırf sizin için arkadaşlar, bu video size özel. Arkadaşlar bu videoda çok iyi bir video konuğu buldum arkadaşlar. Etkinlik kısmında biliyorsunuz yeni etkinlik gelmişti arkadaşlar. Ve bunlar hepsini biz bitirdik. Arkadaşlar bunları bitirdik ve sıralama. Bugün sıralama girmeye çalıştım arkadaşlar. Ve şu an sıralamada yüzüncüyüm arkadaşlar. Sizin için sabahtandır oynuyorum arkadaşlar. Durmadan oynadım oynadım arkadaşlar. Ve sıralama yüze girebildim en sonunda. Ve bunda videosunu çekmek istedim video konu olarak. Arkadaşlar bakın sıralama çok iyi arkadaşlar. Aslında yapabilirsiniz yapamazsınız diye bir şey değil. Ben dört yüzden geldim buraya arkadaşlar. Size göstereyim zaten dört yüzüncü sıralamayı. Arkadaşlar dört yüzden bak gördüm bir yani geldim etkinliğin şeyini, bir dakika etkinliğe girdim. Bir baktım ki sıralamaya bastım. dört yüzdeyim dedim, Allah Allah dört yüz elli miydi aynen dört yüz otuz dört yüz otuz iki idi. Arkadaşlar dört yüz otuz ikiden yüze geldim arkadaşlar. Ee, tabi bu kolay olmadı, zor oldu tabi. Arkadaşlar zorladım, bakın burada gördüm. Dedim ya şu olmazsa da yirmi beş olmaz buradan kaldırırız dedim. Dedim neden olmasın, bir video konuğu çıkarım da buradan almaz falan alırız dedim de benim için de boş zamanım var. Arkadaşlar buradan yüzüncü sıralama kadar kastım arkadaşlar. Yarım saattir oynuyorum ve durmadan oynuyorum arkadaşlar. Sizin için yüz kere belki şu e, karakterin şeyini aldım iyi karakterden oynamak için. En sonunda yetişip bildim. En sonunda yetişebildim arkadaşlar bu sıralamaya. yüzüncü sıralama yetişebildim arkadaşlar. Yemin ederim yeni iyi bir şey, zor bir şey yok ve daha oynayacağım arkadaşlar. Oynamamın sebebi ne? ellinci sıralama bakın bir altım kırk elmas alıyor, bir üstüm elli elmas alıyor arkadaşlar. Yani bir üstüm on e, gümüş, bir üstüm yirmi gümüş. Arkadaşlar bunu değerlendirmek için kendimi seksenlere yetmiş yedilere atacağım. E, onun için de oyun oynamak lazım zaten. Yarım saattir oynuyorum. Elim yoruldu. Yani kaybetsem kusura bakmayın arkadaşlar. Bir de şu karakteri biliyorsunuz geçen videoda yoktu bu. Ee, yeni karakter arkadaşlar şeyini taktım. Bu yeni özelliğini taktım. elli yedi güç alıyor bize. Hadi bakalım ee, bir maçımızı oynayalım. Sabahtandır şu enerjiye dünya kadar e, şey verdim. Enerji içeceği verdim. Hadi bakalım. Yemin ederim yarım saattir elim koptu. Yenilirsem kusura bakmayın. Hadi bakalım. Hadi çok iyi arkadaşlar, fazla konuşmayacağım çünkü konuştuğumda ben oynayamıyorum o kadar. Aa, hadi be. Konuştuğumda oynayamıyorum. Çok güzel bir tane kodum.
Kardeşim bir dakika. Ne yapmaya çalışıyorsun? Aa, çok güzel kodum. Çok güzel. Şu an yeniyoruz. Yarım saattir oynuyorum ve elim yoruldu. Ciddiyim, elim yoruldu ya. Sırf sizin için video konuğu çıkar. Ee, hem de bir kenardan o ödülleri almış oldum. Ödüller zaten küçük ödüller arkadaşlar. Ben sadece sizin için yapmaya çalışıyorum. Yani ödülleri küçük yerlerden de alabilirim. Yani küçük ödül zaten. Sade yani bir şey yapmış olalım ya. Evet. Hadi bakalım kardeşim. yediye iki arkadaşlar. Güzel yiyoruz ve sekize iki. on sekiz dakika. Bir saniye. Hadi bakalım. Hadi bakalım. O dostum iyisin ha. Oy güzel kodum. Kodum. Arkadaşlar neden sonra emojiyi çok seviyorum bu aralar, çok kullanıyorum emojiyi. Ee, arkadaşlar takımım yok. Ama kuracağım bir tane. Kurduğum vakit gelebilirsiniz. Bu arada takımla ilgili de bir video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü takımla ilgili de çok ödül veriyor. Onu da size diyeyim. Hatta birazdan bir takıma gireceğim. Hadi be. Olmadı, internet çekmedi, fark ettisiniz. Evet, buradan güzel bir gol daha atalım. on üç. İyiyiz yani. İyiyiz. E, E diye grup takım mı olur ama. Neyse arkadaşlar. Kazandık. Çok güzel. Bir de çok güzel bir şekilde arkadaşlar size göstereceğim. Ee, Allah'tan şeyim var diyorum ha. Şu P yükseltici var ya. Rakip düello kabul. Hayır arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Normalde kabul ederim. Çünkü yani bir de oynasam bir de artı alırım aslında. Gidelim bakalım. Dakika bir bakmıyordum normalde. Üst oynuyorum. Aa, bakın yüz üçe düştüm arkadaşlar. Bile durmuyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben yine yükseleceğim. Çünkü daha yine on sekizi saymadı. Sayarsa yine yüze yükseleceğim. Bakın arkadaşlar, altmış altıncı sıramada yüz seksen tane mesela bakın. Yani yapamazmışsınız yani altıncı sıralamaya girememişsiniz sanki. sekiz yüz yaparsak aslında güzel bir sayı yapabiliriz ha bu yüzden. Hem iki yüz yüz almış oluruz. elliye gelince mi yüzler geliyor? Bir bakalım. Çok iyi olur. Aynen arkadaşlar. elliyi geçsek yüz elmas almış oluruz. Gümüş de ayrı bir şey. Ee, yaparız da yani akşam yani fazla uğraşmak da istemiyorum. Bu arada taraftar da on iki bin kastım. Geçen videoda kaçtı bilmiyorum ama azdı. Yani yeni stadyum açıldı. Arkadaşlar Şimdi bir el oynadık. Size gösterdim. Şimdi takımı da göstermek istiyorum. Diğer videolara bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Çoğunuz zaten biliyor. Şimdi arkadaşlar bak yüz altı diye bir şey var. Tıklıyoruz. Katıl yapıyoruz. on beş dakika lan. Arkadaşlar böyle bir yere gireceksiniz. Dünya kadar ödül alıyor, öyle alıyorsunuz. Bunu da başka bir ayrı videoda göstereceğim zaten. Hem video konuğu çıkmış olur. Ee, şunlara arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bye. Görüşürüz.